Bu video İstanbul Üniversitesi çıkmış sesli sınav sorularıdır. Sorular vize, final ve yaz okulu dahil olmak üzere hazırlanmıştır. P D F haline ulaşmak isteyenler aşağıdaki açıklama bölümünden Telegram kanalımıza katılabilirler. Bizlere destek olmak için videoları beğenip abone olmayı unutmayınız. Ayrıca ilginizi çeken ve merak ettiğiniz konularla ilgili videolarımız için diğer YouTube kanallarımıza açıklama linkinden ulaşıp bakabilirsiniz. bin dokuz yüz altmış bir Anayasasıyla Türkiye Büyük Millet Meclisi başka kurumlarla dengeleyerek bir nevi iktidara gelen partinin tekelleşmesi engellenmek istenmiştir. Bu bağlamda aşağıdakilerden hangisinin yukarıda bahsedilen durumla ilgisi yoktur? Cevap: üniversitelere özerklik verilmesi. Demokrat Parti iktidarının bin dokuz yüz elli dokuz yılında iktidar muhalefet ilişkilerini adeta askıya alan uygulaması hangisidir? Cevap: Tahkikat Komisyonu kurulması. Ortak bir ideolojiye bağlı olacak şekilde yerel yandaşlar kazanılarak Doğu Avrupa'daki komünist örgütlere hakim olmayı ve bu örgütler vasıtasıyla ilgili devletleri uydu durumuna getirmeyi hedefleyen Sovyet Sosyalist Cumhuriyet Birliği tarafından kurulan örgüt aşağıdakilerden hangisidir? Cevap: Kominform. bir. Bazı liselerde Yunanca ve Latince eğitim veren sınıflar açıldı. iki. Atatürk döneminde uygulanan kültür politikalarına devam edildi. üç. Tarih alanındaki çalışmalarda hümanizm ön plana çıktı. dört. Osmanlıca okullarda tekrar öğretilmeye başlandı. beş. Türkçenin yanında Arapça dersleri de verilmeye başlandı. Aşağıdakilerden hangisi ya da hangileri Milli Eğitim Bakanı Hasan Ali Yücel döneminde gerçekleşmiştir? Cevap bir ve üç. bin dokuz yüz otuz bir yılında kurulan ve Türk Tarih Kurumu'nun ilk nüvesini oluşturan cemiyet aşağıdakilerden hangisidir? Cevap: Türk Tarihi Tetkik Cemiyeti. Mayıs bin dokuz yüz elli seçimlerinden sonra oluşan yeni düzenlemede Cumhurbaşkanı Başbakan ikilisi hangisinde doğru olarak verilmiştir? Cevap: Celal Bayar, Adnan Menderes. bin dokuz yüz doksan dokuz yılına gelindiğinde yaşanan kriz ile mücadele etmek için I M F destekli nokta nokta adı altında iki bin iki bin iki yılını kapsayan bir istikrar programı yürürlüğe konmuştur. Bu yolla yüksek kamu açıklarına bağlı yüksek enflasyonun azaltılması hedeflenmiştir. Yukarıdaki cümlede boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi gelmelidir? Cevap: döviz kuruna dayalı enflasyonla mücadele programı.
Aşağıdakilerden hangisi bin dokuz yüz yirmi dört Anayasası'nın maddeleri arasında yer almaz? Cevap: Padişah kendisine ve devlete tehlikeli gördüğü kişileri sürgüne gönderebilir. Hukuki Aile Kararnamesi hangi tarihte kabul edilmiştir? Cevap bin dokuz yüz on yedi. Cumhuriyet Halk Fırkası'nın tüzüğüne değişmez genel başkan esası hangi kongre ile dahil olmuştur? Cevap: Sivas Kongresi. Demokrat Parti'nin ortaya çıkmasında önemli etkisi olan kanun aşağıdakilerden hangisidir? Cevap: Çiftçiyi Topraklandırma Kanunu. bin dokuz yüz otuz sekiz Olağanüstü Kongresi'nde Mustafa Kemal Atatürk'e Ebedi Şef, İsmet İnönü'ye ise nokta nokta ünvanı verilmiştir. Yukarıdaki cümlede boş bırakılan yeri aşağıdakilerden hangisi doğru şekilde tamamlar? Cevap: Milli Şef. bin dokuz yüz yirmi dört Anayasası yasama yürütme ilişkisini hangi ilkeler çerçevesi içinde değerlendirmiştir? Cevap: Türkiye Devleti cumhuriyetçi, milliyetçi, halkçı, devletçi, laik ve inkılapçıdır şeklinde değiştirilecektir. Aşağıdaki hangi tarihte Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası kurulmuştur? Cevap: on yedi Kasım bin dokuz yüz yirmi dört. Saltanatın kaldırılması siyasi sistem açısından ne tür sonuçlara neden olmuştur? Cevap: İstanbul'daki hükümetin ve padişahın hukukiliğini tamamen ortadan kaldırmıştır. Aşağıdaki kurumlardan hangisi genç cumhuriyetin öğretmen ihtiyacını karşılamak amacıyla kurulan okullardan biri değildir? Cevap: Darül Muallimini Aliye. Dersim isyanında idam edilen en büyük asi aşağıdakilerden hangisidir? Cevap: Şeyh Rıza. Osmanlı Devleti'nde temel eğitim hangi padişah zamanında zorunlu hale gelmiştir? Cevap: İkinci Mahmut. Hangi kongrede misak-ı iktisadi esasları belirlenmiştir? Cevap: İzmir İktisat Kongresi. Bizlere destek olmak için videoları beğenip abone olmayı unutmayınız. bin dokuz yüz otuz iki yılında kurulan ve Türk Dil Kurumu'nun ilk nüvesini oluşturan cemiyet aşağıdakilerden hangisidir? Cevap: Türk Dili Tetkik Cemiyeti. Aşağıda verilenlerden hangisi bin dokuz yüz seksen yılı öncesinde Türkiye'nin Orta Doğu ülkeleriyle ilişkilerinin zayıflığını gösteren olaylardandır? Cevap: Arap ülkelerinin Kıbrıs konusunda Rum yönetimini desteklemeleri. bin dokuz yüz elli bin dokuz yüz altmış yılları arasında Kıbrıs sorununun taraflarından biri olan Kıbrıs Rum toplumunun önderi aşağıdaki seçeneklerden hangisinde verilmiştir? Cevap: Makarios.
Türkiye Cumhuriyeti'nin anti-revizyonist politikalarının sebebi aşağıdakilerden hangisi olamaz? Cevap, yöneticilerin Birinci Dünya Savaşı'nda kaybedilen yerleri almak istemesi. Musul meselesinin halli için on dokuz Mayıs beş Haziran bin dokuz yüz yirmi dört tarihleri arasında yapılan Haliç Konferansı'nda İngiltere'yi Sir Percy Cox temsil ederken Türkiye'yi kim temsil etmiştir? Cevap, Ali Fethi Okyar. Atatürk'ün Hatay meselesinde köşesini kullandığı başyazar ve gazetesi hangisinde doğru verilmiştir? Cevap, Mehmet Asım Us, Kurun. Hatay için söylenen kırk asırlık Türk yurdu düşman elinde esir kalamaz sözü hangi şahsiyete aittir? Cevap, Mustafa Kemal Atatürk. Türk dış politikasında sancak meselesi olarak bilinen konuda Suriye'yi mandası altında bulunduran devlet hangisidir? Cevap, Fransa. Aşağıdakilerden hangisi Türk sanat müziği sanatçısı değildir? Cevap, Muhsin Ertuğrul. Demokrat Parti döneminde aşağıdakilerden hangi bakanlık açılmıştır? Cevap, Koordinasyon Bakanlığı. Sadabat Paktı'nda yer almayan Orta Doğu ülkesi aşağıdakilerden hangisidir? Cevap, Suriye. Aşağıdakilerden hangisi Truman yardımından faydalanmıştır? Cevap, Yunanistan. Türkiye'nin boğazları kontrolüne imkan veren Montreux Boğazlar Sözleşmesi hangi yıl imzalanmıştır? Cevap, bin dokuz yüz otuz altı. İkinci beş yıllık kalkınma planı hangi tarihlerde uygulanmaya çalışılmıştır? Cevap, bin dokuz yüz altmış sekiz bin dokuz yüz yetmiş iki. Aşağıdaki sektörlerden hangisi birinci beş yıllık sanayi planı içerisinde bulunmamaktadır? Cevap, şeker. Lozan sonrası Türkiye-Yunanistan arasındaki meseleler arasında sayılamaz. Cevap, Pontus meselesi. Cannes Film Festivali'nde en iyi yönetmen ödülünü alan ve Oscar ödülüne de aday gösterilen Üç Maymun adlı filmin yönetmeni aşağıdakilerden hangisidir? Cevap, Nuri Bilge Ceylan. Balkan Antantı'na dahil olmayan Balkan ülkesi aşağıdakilerden hangisidir? Cevap, Bulgaristan. Truman Doktrini hangi yıl ilan edilmiştir? Cevap, bin dokuz yüz kırk yedi. Sadabat Paktı aşağıdaki hangi ülkeler arasında imzalanmıştır? Cevap, Afganistan, Irak, İran, Türkiye. Ragıp Gümüşpala'nın vefatı sonrası Adalet Partisi Genel Başkanlığı'nı üstlenen isim aşağıdakilerden hangisidir? Cevap, Süleyman Demirel.
Türk müziği eğitimi vermesi için bin dokuz yüz yetmiş beş yılında açılan Devlet Türk Müziği Konservatuarı bugün hangi üniversitenin bünyesinde faaliyet göstermektedir? Cevap: İstanbul Teknik Üniversitesi. Darülbedayi aşağıda verilen hangi alanda eğitim için kurulmuştur? Cevap: tiyatro. Zürih ve Londra konferanslarında imzalanan anlaşmalarla kurulan Kıbrıs Cumhuriyeti'nin özelliklerinden biri değildir. Cevap: resmi dil Rumca olacaktı. Türkiye'de irtica tehlikesine karşı çareyi yollar köylere kadar uzandıkça, elektrik ve su köylere kadar geldikçe, traktörler ve sair makineler köylünün hayatı arasına girdikçe, kalkınması ve seviyesi yükselen bu insanlar hurafelere kapılmazlar sözleriyle ifade eden siyasetçi kimdir? Cevap: Adnan Menderes. Amerika Birleşik Devletleri aşağıdaki hangi olay üzerine Türkiye'ye ambargo uygulamıştır? Cevap: bin dokuz yüz yetmiş dört Kıbrıs Barış Harekatı. Nuri Demirağ adlı sanayici tarafından yedi Temmuz bin dokuz yüz kırk beş tarihinde kurulan çok partili dönemin ilk muhalefet partisi aşağıdakilerden hangisidir? Cevap: Milli Kalkınma Partisi. İktidar ve muhalefetin birbirine karşı pozisyonlarını belirleyerek on iki Temmuz bin dokuz yüz kırk yedi'de çok partili yaşamı devlet meselesi olarak ilan eden devlet adamı kimdir? Cevap: İsmet İnönü. Miras yoluyla parçalanmayacak ölçüde her çiftçi ailesinin yeter miktarda toprak sahibi yapılmasını rejimin sağlam temeli olarak niteleyen devlet adamı hangisidir? Cevap: Mustafa Kemal Atatürk. Aşağıdaki düzenlemelerden hangisi on dört Mayıs bin dokuz yüz elli seçimlerinden sonra gerçekleştirilmiştir? Cevap: Genel af ilan edilmesi. Dış politikada Johnson mektubu olarak bilinen belge hangi sene Türk hükümetine yollanmıştır? Cevap: bin dokuz yüz altmış dört. Türkiye, Sovyet Sosyalist Cumhuriyet Birliği ilişkilerinde yakınlaşmanın bir sonucu olarak Cumhurbaşkanı Cevdet Sunay kaç senesinde Moskova'yı ziyaret etmiştir? Cevap: bin dokuz yüz altmış dokuz. Çağdaşlaşma ve batılılaşma Atatürk ilkelerinden hangisiyle daha çok ilgilidir? Cevap: İnkılapçılık. Türkiye, Amerika Birleşik Devletleri'nin baskısıyla haşhaş ekimini hangi sene yasaklamıştır? Cevap: bin dokuz yüz yetmiş bir. Serbest Cumhuriyet Fırkası hangi yıl tarih sahnesinde yer almıştır? Cevap: bin dokuz yüz otuz. Demokrat Parti döneminde Atatürk'ün manevi hatırasına yazı, söz ve fiille yapılan saldırıların artması üzerine yapılan düzenleme aşağıdakilerden hangisidir? Cevap: Atatürk'ü Koruma Kanunu.
Mayıs bin dokuz yüz altmış tarihinde gerçekleşen darbeden sonra devrik iktidara yönelik yargılamalar nerede yapılmıştır? Cevap: Yassıada. Kıbrıs Barış Harekatı hangi tarihler arasında gerçekleşmiştir? Cevap: Temmuz, Ağustos bin dokuz yüz yetmiş dört. Demokrat Parti iktidarının bin dokuz yüz elli dokuz yılında iktidar muhalefet ilişkilerini adeta askıya alan uygulaması hangisidir? Cevap: Tahkikat Komisyonu kurulması. Demokrat Parti'den atılan ve istifa edenlerin Fevzi Lütfü Karaosmanoğlu başkanlığında kurduğu parti aşağıdakilerden hangisidir? Cevap: Hürriyet Partisi. Aşağıdakilerden hangi iktidar döneminde Anıtkabir tamamlanarak Atatürk'ün naaşı buraya nakledilmiştir? Cevap: Demokrat Parti. Türkiye'de toplum hayatında önemli bir rol işgal edecek bir kurum olan Türkiye Radyo Televizyon Kurumu kaç senesinde kurulmuştur? Cevap: bin dokuz yüz altmış dört. Fast food ayaküstü yemek kültürü ile Hollywood film ve dizileri Türk halkını tesiri ilk defa hangi senelerde hissedilmiştir? Cevap: bin dokuz yüz seksenler. Aşağıdaki isimlerden hangisi Adalet Partisi'nin ilk genel başkanıdır? Cevap: Ragıp Gümüşpala. Milli Mücadele döneminde on beş yirmi bir Temmuz bin dokuz yüz yirmi bir tarihleri arasında gerçekleştirilen birinci Maarif Kongresi hangi şehrimizde düzenlenmiştir? Cevap: Ankara. Yeni Türk Devleti'nin inkılaplar aşamasında karşılaşmış olduğu ilk ciddi ve tehlikeli isyan olay aşağıdakilerden hangisidir? Cevap: Şeyh Said İsyanı. Mustafa Kemal Atatürk ve İsmet İnönü başkanlığından sonra Cumhuriyet Halk Partisi üçüncü Genel Başkanı kimdir? Cevap: Bülent Ecevit. Aşağıdaki ülkelerden hangisi Bağdat Paktı'nda yer almaz? Cevap: Brezilya. Aşağıdakilerden hangisi Türkiye'nin Milletler Cemiyeti'ne üye olduğu yıldır? Cevap: bin dokuz yüz otuz dört. Atatürk'ün Türk tarihiyle ilgili çalışmalara verdiği önemin temelinde hangi fikir ya da duygu var olamaz? Cevap: Avrupa tarihine beslediği hayranlık. İngilizlerin Türkiye için NATO'ya alternatif olarak sunduğu organizasyon aşağıdakilerden hangisidir? Cevap: Orta Doğu Komutanlığı. Köy enstitülerinin öncelikli açılma sebebi aşağıdakilerden hangisidir? Cevap: köylerde eğitim verecek öğretmen yetiştirmek. Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir ifadesi aşağıdaki Atatürk ilkelerinden hangisini bütünler niteliktedir? Cevap: Cumhuriyetçilik. Aşağıdakilerden hangisi Demokrat Parti'nin kurucularından değildir? Cevap: Necmettin Erbakan.
bin dokuz yüz elli beş yılında Türkiye, İngiltere ve Yunanistan arasında Kıbrıs sorununun görüşüldüğü Londra Konferansı hangi olay yüzünden sonuçlanmadan dağılmak zorunda kalmıştı? Cevap, İstanbul'da yaşanan altı yedi Eylül olayları. Afife Jale kimdir? Cevap, ilk Türk kadın tiyatro oyuncusu. Cumhuriyet döneminin ilk Sağlık Bakanı aşağıdakilerden hangisidir? Cevap, Doktor Refik Saydam. Aşağıdakilerden hangisi on iki Mart bin dokuz yüz yetmiş bir askeri darbesinin amaçları arasındadır? Cevap, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni dağıtmak. Türkiye'nin İkinci Dünya Savaşı'ndaki tutumu neydi? Cevap, tamamen tarafsız kalmış, savaşın sonucu belli olunca Almanya'ya savaş ilan etmiştir. Bizlere destek olmak için videoları beğenip abone olmayı unutmayınız. Aşağıdakilerden hangisi Balkan Antlaşması'na dahil olmamıştır? Cevap, Bulgaristan. Aşağıdakilerden hangisi bin dokuz yüz seksen yılı ve sonrasında Türkiye ile Yunanistan arasındaki temel sorunlar arasında gösterilemez? Cevap, Balkan Antantı'nın kurulması. Devlet tiyatroları içerisinde yer alan Devlet Opera ve Balesi hangi tarihte yapılan bir düzenleme ile Kültür ve Turizm Bakanlığı'na bağlı bir kuruluş olarak kabul edilerek Devlet Opera ve Balesi Genel Müdürlüğü adını almıştır? Cevap, bin dokuz yüz yetmiş. Türkiye ile Sovyet Rusya arasında İkinci Dünya Savaşı sonlarına kadar devam edecek olan tarafsızlık ve birbirleri aleyhine ittifaklara katılmama politikası hangi antlaşma ile sağlanmıştır? Cevap, bin dokuz yüz yirmi beş Türk-Sovyet Dostluk ve Saldırmazlık Antlaşması. Aşağıdakilerden hangisi on iki Mart bin dokuz yüz yetmiş bir muhtırasını verenlerin gerekçeleri arasında sayılmaz? Cevap, siyasilerin tek tip insan modeli talebine karşı çoğulcu ve farklı görüşlerin her türlü faaliyetlerinde serbest olmaları gerektiği. Lozan Konferansı'nda halledilemeyen Musul meselesinin çözümü için Türk nasıl bir yol haritası tayin edilmiştir? Cevap, mesele Türkiye ve İngiltere arasında görüşmeler yoluyla çözümlenecek, sonuca varılmazsa Milletler Cemiyeti'ne havale edilecektir. İkinci Dünya Savaşı sonrası Türkiye'nin Batı bloğuna yaklaşmasının en temel sebebi aşağıdakilerden hangisidir? Cevap, Sovyet Sosyalist Cumhuriyet Birliği'nin Boğazlardan üst talebiyle Montreux Antlaşması'nı tartışmaya açması ve Türkiye'nin güvenliğe yönelik çeşitli tehditleri. Mustafa Kemal Atatürk'ün ölüm tarihi aşağıdakilerden hangisidir? Cevap, on Kasım bin dokuz yüz otuz sekiz.
Lozan'ın ardından Adana-Mersin Demiryolu'nun millileştirilmesi sebebiyle Türkiye aşağıdaki hangi ülkeyle sorun yaşamıştır? Cevap Fransa. Eğitim öğretim hayatında ikiliği ortadan kaldıran, öğretimin birleştirilmesi anlamına da gelen yasa hangisidir? Cevap Tevhidi Tedrisat Kanunu. Aşağıdakilerden hangisi dünyadaki ünlü dil bilimcilerinin dikkatini çekerek bu konudaki araştırmaların artmasını sağlamak ve tarihte önemli bir millet olduklarını kanıtlamak için ortaya atılan teoridir? Cevap Güneş Dil Teorisi. Latin ve Yunan işbirliği yapmasına verilen isim aşağıdakilerden hangisidir? Cevap Greco-Romen Oturko. İkinci Dünya Savaşı'nın sebep olduğu olağanüstü şartlar nedeniyle ekonomiyi kontrol altında tutmak için on sekiz Ocak bin dokuz yüz kırk tarihinde çıkan kanun hangisidir? Cevap Milli Korunma Kanunu. Aşağıdakilerden hangisi CENTO üyesi değildir? Cevap Brezilya. Türkiye'ye Jüpiter füzelerinin yerleştirilmesiyle başlayan Küba krizi hangi iki ülke arasında yaşanmıştır? Cevap Amerika Birleşik Devletleri, Sovyet Sosyalist Cumhuriyet Birliği. Şapka ve soyadı kanunları nokta nokta değişikliği hedefleyen adımlar arasında sayılabilir. Yukarıda boş bırakılan yeri aşağıdakilerden hangisi doğru şekilde tamamlar? Cevap sosyal yapıda. Aşağıdakilerden hangisi Türkiye Cumhuriyeti'nde eğitim alanında yapılan atılımların milli mücadele döneminden itibaren başlatıldığının göstergesidir? Cevap bin dokuz yüz yirmi bir yılında toplanan Maarif Kongresi. İnönü döneminde sosyokültürel hayata egemen olan ana düşünce aşağıdakilerden hangisidir? Cevap Avrasyacılık. Turgut Özal'dan sonra Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı olan isim aşağıdakilerden hangisidir? Cevap Süleyman Demirel. Türkiye'nin dışa açık politika üretmesini sağlayan NATO üyeliği hangi savaşın ardından gerçekleşmiştir? Cevap Kore Savaşı. on iki Eylül bin dokuz yüz seksende yönetime el koyan Milli Güvenlik Konseyi'nin başkanı aşağıdakilerden hangisidir? Cevap Kenan Evren. Birleşmiş Milletler Örgütü'ne katılmamızı istemeyen ülke aşağıdakilerden hangisidir? Cevap Sovyetler Birliği.